Herkese selam arkadaşlar. Salih Balcı kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sabah suyu yaptık. Baraküda aldık. Lambuka aldık. Bir tane de yazılı orkinos ondan aldık. Çok güzel, çok heyecanlı bir av geçti bizim için. Umarım videoyu izleyince siz de bizimle aynı duyguları yaşarsınız. Bizim yaşadığımız heyecanı, hissi hissedersiniz. Ersin abiyle denk geldik yine Mera'da. O iki tane baraküda aldı. Ben de lambuka ve yazılıya aldım. Şimdi o videoyu paylaşacağım. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar, herkes tekrardan hoş geldi. Abone sayımız artıyor. Yani sizin sayenizde yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Bu da beni daha fazla video çekmeye, güzel videolar, balık avları yapmaya teşvik ediyor. Sağ olun, var olun. İnşallah sayımız daha da artacak. Daha da güzel videolar gelecek. Haydi hemen o bugünkü avımıza dönelim.
Yok şey, limon taktım. Baraküda değil mi?
Atlar abi baraküda. Baraküda.
Baraküda mı?
Aha. Geliyor bak şurada.
Aynen.
Haydi rast gelsin abi. Şöyle çekeyim ben. Ayağına dikkat et, ayağına dikkat et. Ayağına geçirdi.
Ha, koptu.
Bez de al istersen. Bezin nerede?
Kovanın içinde. Ha, ayrıldı bak.
Dur. Al abi benim bezi al. Heh.
Kopardı görüyor musun? <laughs> Öyle koparıyor. Lüfer aldığımız sahteye geliyor. Öyle bir şey yok.
Onun ağzındaki ne?
Bizim salya galiba.
He.
Salyası. Ağzının suyu yokmuş.
Haydi rast gelsin abi. Limon mu takalım biz de?
Ha?
Limon mu takalım diyorum.
Limona geliyor.
Takalım bakalım limon. Günün sahtesi bu olacak gibi.
<laughs> Hani çok heyecanlanıyorum ya.
<laughs> Uykun açıldı gibi değil mi?
Vallahi. Bütün ağrılarım geçti. Kararlı bir şekilde önce bir asılmak gerekiyor.
Vurduğu zaman değil mi?
Tabii ya.
Tabii tasma atman lazım abi.
Yani heyecandan var ya. Balık mı değil mi falan mı fistan mı diye böyle. Aldım.
Güzel abi. Çekiyor mu?
Aha.
Yok, benim kamera açık mı?
Açık açık.
Tamam. Dur dur, benimkine dolaşacak. Bezin orada değil mi?
Seninkine gelmedi değil mi?
Yok yok, aldım ben. Güzel abi. Sahteden biz de alacağız gibi.
Sana bir iyilik yapayım.
Var mı?
Yedeğim var.
Vallahi mı? Kaç gram o?
Aynısı aynısı.
Yok, kaç gram?
Bu mu?
Attığın kaç gram?
15 küsür olmaz.
Ya 15 satarız. Bu sahteye de dalması lazım ya. He, yanarlı dönerli abi.
Aha. O bizim attığımız uzun vardı ya senin taktığın.
Evet.
Onun derin dala ona benziyor.
Bir de şey, kurşun da var herhalde. Ses de yapıyor.
Aha. Bir de normal aksiyon veriyordum ha. Zaten makine küçük ya, sarımı ha.
Hı hı. Atıyorum lokum geliyor. Atıyorum lokum geliyor. Ben de geri bırakıyorum. Geri bırakmasam 5-6 kilo lokum tutmuşum olur. Aha. Aha. Üstüne atla hadi.
Aha burada. Önümüzde.
Önümüzde de ben şey bağlıyorum abi. Bak. Aa, şeyler geldi.
Barakuda.
Yok, Baraküda değil. Yazılı orkinos diyorlar ya.
Yapma ya.
Ee,
O zaman bak bu onun şeyi. Rapalası. Eğer o balıksa %100 gelir yani. Oo, ileride de oynak var.
oh. Nerede? Gördüm.
Bidonun arkasında. Salih paslanmasın diye önereceğim bir şey var mı şeyler?
Suya koyacaksın abi.
Tatlı su.
Hı. Vurdu bir şey. İstire geliyor gibi. Yavaş çekelim de belki bir şey atlar.
Ya şu balıktan başka balık yok mu aşağıda?
Bizim kaya balığı gibi.
Git hadi.
Ne o ya?
Ya şimdi Baraküda saldırsa direkt kopartır herhalde. İndirmeden çekelim bakalım. Atlayacak mı?
Gördün mü yazılıyı sen?
He.
Aha.
Bak geldi.
Aa, o ne? Bu başka bir şey.
O ne lan?
Oo, bu lise gibi bir şey. Oo, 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 oo.
Abi. Onlar şey değil mi ya? Lambuka.
Yamuk mu?
Nereye gitti onlar?
Burada, burada, burada.
Bana dikkat et de atarken.
Bak
Dur şimdi alacağız onları bak.
Aha.
Takip takip. Ne lan bu balık? Hadi hadi saldır saldır. Bak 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 bak. Abi aksiyon seviyor bu balık. Hızlı çek. Hızlı hızlı çek, yapışır bu.
Tuhaf bir tür o ya.
Nereye gitti o balık ya?
Geldi peşine ama.
Aynen. Buna da geldi. Karidese de geldi.
Yemedi.
Onlar da mı?
Allah belanı versin.
Onu alsak ne zevkli olur çekmesi ya. Geldi mi?
Hayır. Biraz kaldırır mı onu bilmiyorum.
Abi geçsin alırız onu her türlü. Balık gitti.
Yo, şurada şurada şurada. Su üstüne gelir mi acaba ya?
Ha burada burada. Ha geldiler yine. Bak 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 önünde ha.
Geldiler mi?
Geliyor buraya doğru. Ha geliyor.
Lambuka abi o.
Lambuka lambuka hadi.
Lambuka. Atıyor mu atayım mı?
Ata. Nereye, oraya mı? Sen oraya at istiyorsan.
Birbirimize girmeyelim de. Balığı alırız. Balık önemli değil. Bak takip var. Hadi. Atla.
Var var.
Atla. Atla lan. Lan Allah seni. Orada mı? Orada.
Buradalar galiba.
Orada da.
Ha geliyorlar. Hadi tam tam üstlerinde. Hadi. Takip etmeyin seni.
Bana geldi.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Aldı. Aldım.
İple mi?
Yok yok abi şey alsana.
Neyle?
Kepçeyi. Kepçe orada mı? Bak şimdi birbirine.
Hadi be.
Abi kepçe lazım.
Neyle alın? Su üstü mü o?
Su üstü su üstü. Benim kamera açık mı? He? Hiç aksiyon bile verme. Direkt çek. Aynen. Bak geldi. Saldırıyor. Bak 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 bak. Hadi bir daha. Hadi lan. Aldım. Bıraktı. Kepçen nerede abi?
Kepçe mi?
Heh. Kepçesi alamayız bu balığı.
Kepçe arabada.
Yapma be.
Hadi. Hadi.
Aldı. Çok iyi. Çok iyi.
Hadi be.
Abi bana dikkat et. <laughs> Bana dikkat et. Bana geliyor. Aksiyondan birbirimizi yemeyelim şimdi.
Hay Allah korusun.
Aldım. Ohohoho.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Kepçe var mı yanınızda?
Kaçamıyor herhalde değil mi? Çek çek buradan kaldırır.
Geliyor. Lambuka.
Aha. Hadi gel. Gel.
Sen de mi aldın?
Alacağız inşallah.
Ha bu benimkiymiş lan. Su üstü. Ya.
Aldın değil mi?
Aldım aldım. Abi senin şeyin içine atacağım. Nasıl açılıyor lan?
Vay.
Ah açamadım. Koyduk da bu çıkacak herhalde. Heh. Ya yapma işte. Yok abi direkt çek ya, atlıyor zaten balık. Hadi arkasında. Hadi atla. Bak arkasında. Hadi. Bıraktı. Arkasında abi. Ah, hadi atla lan, atla atla. Atlasana arkadaş ya.
Takip, takip. Atla, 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 atla. Atla lan. Aldım. Aldım. Ya nereye götürdüm be? Of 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 of. Kamera açık değil mi abi? Kamera açık değil mi?
Açık açık. Yok açık değil.
Değil mi?
Aynı sahteyle mi aldın sen?
Aynı abi.
Var mı benzeri?
Nasıl?
Benzeri var mı?
Siyah kafalısı var abi. Çok hareketli balık ya.
Yok yok. Ben aldım da bir şey değil ha.
Dur. Abi kutuya... Ha şey mi yaptım?
Çıkarsın mı?
Çıkarttım. Güzelim sahneleri kaçırdık ya. Abi bak şu siyah kafa var.
Hangisi?
Ha şu da var bak. Ama bunun rengi biraz soluk. Bunu dene istersen ama atlar.
Olsun.
Dağıldı abi. Dağıldı. Ha. Orada mı var?
Aha. Hadi hadi hadi. Aldım. Aldım. Gel bakalım. Dibe basıyor şu an. Bayağı dibe bastı. Oo. Arkasında var abi senin. Oo, karışacak şimdi. Karışacak. O tarafa gitti. Sola gitti. Dur ben şöyle geçeyim. Nereye gitti lan bu?
Bu tarafta, bu tarafta.
Büyük mü bu ya? Oha.
Bayağı geziyor.
Bu büyük abi. Kamışı tutamayacağım ya.
Sen biraz çek.
Aynen. Uf, yoruldum ya.
Bayağı geziyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Süper. Gelecek mi yine buraya?
İşte spin lazım burada da. Vallahi yoruldum.
Şimdi gelir bırakır kendini.
Bıraksın yoksa ben <laughs> bırakacağım. Koluna can kalmadı.
Teknenin altına girmesin biraz asıl.
Yok yok, gitmez abi. Önümde bir yerde de.
Biraz geri geziyorsa.
Evet. Suyun üstüne çıkartamadık balığı ya. Hala dibe dibe basıyor. Heh, geliyor abi.
O şey değil o.
Aha!
Yazılı o.
Yazılı. <laughs>
Allah Allah.
Oh. Güzel boy abi.
Aynen. Zaten gezmesinden belli güzel.
Aynen ya. Oh, sakin.
İnşallah devrilmez.
Son gelen yazılı mıydı hocam?
Yazılı.
Değil mi? O yüzden öyle o bastı. Olaya bak ya. Bugün ne hareketlendi bu saatte.
Aynen. Aha, aha, hadi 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 takip.
Allah Allah.
Atla lan atla.
Takip etmiyor.
Abi bu balıklar <clears throat> hızlı balık. Hani avın da hızlı olması lazım, anladın mı? Ondan kaçması lazım. Sen yavaş yavaş çektin mi balık atlamıyor. Saat 9 oldu yalnız. Atmadan oynasaydın ya orada. At abi oraya. Son atış olsun. Ersin abi iki tane baraküda. Biz de şunları almayı başardık. Yazılı iki tane de lambuka. Güzel bir av geçti Ersin abi.
Evet.
Sen baraküdaları aldın tabi. Her zamanki gibi.
Üzülüyordum bak.
Nasıl?
Üzülüyordum balık tutamadım diye.
He. Yok be abi. Balığın içindeyiz zaten sürekli. Bugün olmazsa yarın olur.
Onu da çekeyim. Yeter abi. Kolumda can kalmadı. Güzel video da olmuştur inşallah.
Ne acı var.
Hep son diyoruz, atıyoruz değil mi?
Evet.
Yok, <laughs> bu sefer son benim. İşe gideceğiz zaten. Sen neyle aldın abi baraküdaları? Hangi sahte?
Usami.
Usami.
Limon.
Limon. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Oldu limon.
Uygun fiyatlı. Kobra 03 değil. Yanlış anlaşılmasın.
Güzel.
Şöyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz de lütfen abone olun. Yeni gelen arkadaşlara da merhaba diyorum. Teşekkürler. Umarım daha çok sayımız artar. Daha fazla abonemiz olur. Daha güzel videolar çıkar. Herkese rast gelsin dostlar.